Canlarım benim selamlar. Benim 10. sınıf biricik öğrencilerim, birinci temaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci temanın birinci kazanımını bitirmiştik. Şimdi ikinci kazanıma başlıyoruz. Bakın şimdi MEB kitabını göstereceğim size. Şöyle bir yakınlaşalım, şöyle bir yakınlaşalım. Bakın bu her mavi yer bir temayı belli ediyor. 7 tane temamız var bu sene. Şu anda birinci temadayız. Geometrik şekillerdeyiz. Birinci kazanım 1-1. Dik üçgende trigonometrik oranlar ve trigonometrik özdeşlikleri hallettik. Bunu tamamladık. Şimdi ikinci kazanıma geliyoruz. Üçgende yardımcı elemanlar ve bunların arasındaki ilişkileri konuşuyor olacağız sizlerle beraber. Hemen yeni kazanımımızın PDF'ini de sizlere göstereyim. Bu PDF nerede? Videonun açıklama kısmındaki Google Drive linkinde arkadaşlar ücretsiz şekilde indirmeye sizi bekliyor. İndirilmesi için sizi bekliyor. Geometrik şekillerin ikinci kazanımındayız. PDF'imiz tamamen hazır arkadaşlar. Bunun tamamını size A'dan Z'ye güzel bir şekilde anlatacağım ve ikinci kazanımı noktalayacağız. En sonunda da cevap anahtarımız var. Üçgenin yardımcı elemanlarının birinci dersindeyiz ve size üçgende açıortayı iç açıortay teoremiyle başlayarak anlatacağım. Bu sayfayı konuşacağız. 24'ü, 25'i konuşacağız. 26'yı konuşacağız. Dış açıortay teoremine kadar geleceğiz ve dış açıortay teoreminde şöyle bir frene basacağız. Ondan sonra ikinci derste de sizlerle dış açıortay teoremini beraber konuşuyor olacağız. Tamam mı canlarım? Ne olup ne bittiğini anlamanız önemli. O yüzden böyle ara ara bilgilendirmelerimi yapıyorum. Şimdi başlıyoruz iç açıortay teoremine. Bu niye böyle oldu lan? Dur bakayım. Heh. Evet, bazen PDF böyle kafayı yiyebiliyor. Evet, iç açıortay teoremine başlıyoruz arkadaşlar. Nedir iç açıortay teoremi? Bir açıortay nedir öncelikle? Aslında üçgenin temel elemanlarından biliyoruz ama ben yine size bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar bir üçgende açıyı eşit parçaya bölen doğruya açıortay doğrusu denir. Gördüğünüz gibi şuradaki doğru, hatta isimlendirelim. Diyelim ki A, B, C, D. İşte şuradaki AD doğru parçasına biz ABC üçgeninin açıortay doğrusu deriz. Çünkü buradaki A açısını gördüğünüz gibi iki eşit parçaya bölüyor. Açıortay teoremi iki tane, bir iç açıortay, bir dış açıortay. İç açıortay teoreminde üçgenin içerisindeki açıyı iki eşit parçaya bölen doğrunun teoremini uyguluyoruz. O da şöyle oluyor. Bakın bu soldaki üçgende AN gördüğünüz gibi açıortay. AN'deki açıortayı da N ile göstermişiz. C'nin X'e oranı B'nin Y'ye oranına eşit. Yani açıortayın böldüğü kolun tabana oranı kolun tabana oranına eşit olmuş oluyor. Tabii biz bu oranı şöyle de yazabiliriz. İçler dışlar çarpımı yapalım. C çarpı Y eşittir B çarpı X diyelim. Ondan sonra bunu şöyle de çevirebiliriz. Her iki tarafı arkadaşlar B'ye bölelim. Burayı da B'ye bölelim. Burayı da B'ye bölelim. Buradaki B'ler gitsin. Sonra bir de her iki tarafı Y'ye bölelim. Burayı da Y'ye bölelim. Y'ler de gitsin. C bölü B eşittir X bölü Y. Bu oran da vardır bu arada. Bu oranı da yazabilirsiniz. Bazı yerlerde de bu da işinize yarayacak. Bunu hemen bunun altına yerleştiriyorum. Yani nasıl? Bakın birinci söylediğimiz şu. Kolun tabana oranı kolun tabana oranına eşit. Ya da Kolun kola oranı tabanın tabanına oranı eşit. Bu iki oran da var. Şimdi bu nereden geliyor iç açıortay teoremi? Benzerlikten geliyor arkadaşlar. Bakın bir tane üçgen aldım. ABC ispat noktasında bunu anlatacağım şimdi size. ABC üçgeni. ABC üçgeninin açıortayı şuradaki AD doğrusu değil mi? Şu AD doğrusu. Şimdi bu AD doğrusuna paralel olacak şekilde bir doğru uzatıyorum ve A noktasıyla birleştiriyorum. Doğrusal olarak şöyle birleştiriyorum. Buradaki AD ile buradaki EB neyler? Birbirlerine paraleller. O zaman Z kuralından dolayı bakın şuradaki şöyle Z kuralına bakın. Şuradaki Z kuralından dolayı şuradaki çizgili açı buraya gelir. Burası çizgili açı olur. Aynı şekilde yöndeş açıdan şuradaki çizgili açı buraya gelir. Çizgili açı. Tamam mı? Yöndeş olduklarından dolayı. Tamam, çok güzel. Bakın paraleli çektikten sonra bunu yazdık. Şimdi isim verelim. Buradaki gibi isim verelim hatta. Buraya C diyelim. Buraya X diyelim. Buraya Y diyelim. Buraya da B diyelim. Şurada ikizkenar üçgen var. Çizginin karşısı C ise çizginin karşısı C. Burası C oluyor. Arkadaşlar buradan sonra tamamen Thales uygulayacağız. Temel benzerlik teoremini uygulayacağız. Temel benzerlik teoremini de hemen sizlere bir hatırlatmak istiyorum. Bakın şöyle. Şimdi bu buna paralel olduğu durumda buraya A, buraya B, buraya C, buraya D, buraya E, buraya F dersem şunu yazabiliyoruz. A'nın B'ye oranı, C'nin D'ye oranı, bunu uygulayabiliyoruz. Aynı şeyi burada uyguluyorum bakın. Buradaki C'nin buradaki B'ye oranı, buradaki Y'nin buradaki X'e oranı, ki C'nin buradaki B'ye oranı, buradaki X'in buradaki Y'ye oranı, C bölü B, X bölü Y, aynı şekilde C bölü X eşittir B bölü Y oranına da gidiyor oluyoruz. Tamam mı? Benzerlikten bu şekilde bir ispatı var. Peki sorular üzerinde nasıl uygulayacağız? Biraz da bunu konuşalım. Şimdi ABC üçgeni vermiş, açıortay vermiş. Yukarıda verilen bilgilere göre ABC üçgeninin çevresini bulunuz diyor. AB'nin yani K artı 1'in BD'ye yani 6'ya oranı, AC'nin yani K eksi 2'nin DC'ye oranı yani 5'e oranına. Buradan içler dışlar çarpımı yaparak K'yı bulabiliriz. İçler dışlar yapıyorum. 5K artı 5 eşittir 6K eksi 12 oluyor. Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa attığım zaman K eşittir 12 artı 5'ten 17 oluyor. Şimdi çevreyi soruyor ya, bulalım bakın. K artı 1, K eksi 2. Topladığım zaman 2K eksi 1 yapar. Bir de buradaki 11. Bir de artı 11'i topluyorum. Yani çevre eşittir 2K artı 10 oluyor. Biz K'yı 17 bulduk. 2K 34 yapar. 34'ün üzerine bir de 10 eklersek çevremiz 44 birim olarak hesaplanmış olacak. Tamam mı? <clears throat> İç açıortayı kullanarak işi bitirdik. Şimdi buraya geldik. Şunu göstermek istiyorum size. Yine iç açıortayda aslında Yani ekstra bir özellik olarak vermeye falan gerek yok. Sadece şu var. Arkadaşlar eğer burası 5, burası 10 sa buraya K dediğimizde burası 2K olur. Çünkü 5'in buna oranı 10'un buna oranına eşit olduğu için, yani şöyle aslında buraya X buraya Y dersem 5'in X'e oranı 10'un Y'ye oranına eşit. İçler dışlardan 5x eşittir 10y yapar. 5 y eşittir 10x yapar. Eşittir 10x, özür dilerim. 5'e böldüğün zaman da y eşittir 2x yapar. Y yerine 2x yazarsanız bakın ne olur? Burası 2x olur. Tamam mı? Yani özetle şunu tekrardan siliyorum. Bakın burada 5, burada 10 var. 5'e eğer k birim geliyorsa 10'a 5, 15'in 2 katı olduğu için 2k birim gelecek. Aynı şeyi burada uygulayalım bak. 12 ve 20. 12'nin 20'ye oranı 4'e böldüm 3, 4'e böldüm 5. O zaman 12'ye 3K geliyorsa 20'ye 5K geliyor arkadaşlar. Şimdi bak bu 12 3'ün 4 katı. Buradaki 20 5'in 4 katı. O zaman buradaki BC'de 4'ün 4 katı olacak. 3, 4, 5 üçgeni. Demek ki buranın tamamı 4'ün 4 katından 16. 12, 16, 20 özel üçgeni. Şimdi biz bu BC mesafesini 8K bulduk. 8K eşittir 16'dan K eşittir 2 olacak. K 2 ise X 5K'ydı bakın. X yerine 5K demiştik. 5 kere 2'den aradığımız X değeri 10 birim olarak bulunmuş olacak. Hallettik. Bunu da hallettik. Çok güzel. Harika. Muhteşem. Şimdi 3 ile devam edelim. 3. örnekle. Yukarıda verilen bilgilere göre AC uzunluğunu bulunuz diyor. Bak aynı mantık burada da geçerli. Ben az önce şöyle yaptım farkındaysanız. Hani 12, 20, 3K, 5K. Bu burada da olur bakın. 20, 15. 20 bölü 15. 20 bölü 15 ne? 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 3. O zaman buraya 4K dersem buraya 3K diyebilirim. Oranı her yere geçerli yapabilirsiniz. Sadece şunu yapamazsınız. Şöyle verirse yapamazsınız arkadaşlar. Yani şunu 20, şunu 15 verirse olmaz. 20 bölü 15 4K 3K yapamazsınız. Ama böyle de verirse yaparsınız 4K'yı 3K. Böyle de verseniz yaparsınız 4K'yı 3K şeklinde, tamam mı? Peki çevre ABC 91 vermiş. Bak önemli kritik bir bilgi. Ha önemli ha. O zaman arkadaşlar toplayalım. 20, 15, 35. 35 artı 7 tane K eşittir 91 yaptı. Karşı tarafa attığım zaman 7K eşittir 91. 91'den 35 çıkarttığımız zaman ne olur? 6, 8, 56. 7K eşittir 56'dan K eşittir kaç yapacak? 8. Bize ne soruyor? AC'yi soruyor. AC'ye 4K demiştik. 8 kere 4'ten aradığımız cevap 32 olacak. Tamam. Çok güzel. Harika. 3'ü de böylece halletmiş bulunuyoruz. 4 ile değil senin sıran 1 ile devam ediyormuşuz. Şimdi yukarıda verilen bilgilere göre ED çarpı AC. Önce kendin deniyorsun. Ondan sonra benden izliyorsun.
Şimdi ED çarpı AC. ED neresi? ED burası. AC neresi? AC de burası. Şöyle. Şimdi bakın. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi bakın iki tane açıortay olduğu için iki tane üçgeni ayrı ayrı incelemek lazım. Önce şuradaki üçgene bakıyorum. BE açıortay. O zaman şuradaki ED'ye x dersem bakın 6x. O zaman burası 6'nın bir katıysa burada x'in bir katı olmak zorunda. Tamam, çok güzel. Şimdi de büyük üçgene bakıyorum. Büyük üçgende de AD açıortay. O zaman bakın buraya y dersem 6K'nın XK'ya oranı 6 çarpı K'nın X çarpı K'ya oranı Y'nin 6'ya oranına eşit. Y'nin 6'ya oranına eşit. K'lar gider. X çarpı Y eşittir 6 kere 6'dan 36 yapar. Bize ED çarpı AC'yi soruyor. Biz ED'ye X demiştik. AC'ye de Y demiştik. Aslında X çarpı Y'yi arıyormuşuz. Onu da 36 olarak bulmuş olduk. Tamam. Bazen böyle direkt uzunluk vermez, uzunluk sormaz. Bu şekilde oran ya da çarpım da sorabilir. Ona da hazırlıklı olmak lazım arkadaşlar. Şimdi 4 ile devam ediyorum. Şimdi açıortayda bakın 8 eşit eşit 8 olmalı. Değil mi? Bunu Daki'den de yapabiliriz aslında. Bir üçgende Daki D, A, K, I. D dik, diklik. A açıortay. K kenarortay. I de ikizkenarlık. İki tanesi varsa iki tanesi kesinlikle vardır. Bakın eğer üçgenimizde açıortay varsa ve diklik varsa kesinlikle ikizkenarlık ve kesinlikle kenarortay olmak zorunda. Bakın diklik verilmiş. Aslında üçü de verilmiş bak. Açıortay verilmiş, kenarortay verilmiş, diklik verilmiş. Biz sadece ikizkenarlığını yazdık. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Buraya K deyin. 8 bölü K, 8 bölü K olacak. Burada K olduğu için. O yüzden AC 8. Şimdi büyük üçgendeki açıortaya bakın. Şuraya bakın arkadaşlar. Şuraya. Bakın 8'in 4'e oranı 8 bölü 4 eşittir. 8 artı x'in 10'a oranına. 8 artı x'in 10'a oranına. Zaten şurası 2 yapar. İçler dışlar çarpımından 8 artı x eşittir 20 yapar. 8'i karşı tarafa attığımızda da x eşittir 12 olarak hesaplanmış olacak arkadaşlar. Tamam. X uzunluğunu bulunuz diyor. Cevabımız 12 çıktı. Peki 5 ile devam ediyorum. 5. soruyla devam ediyorum. ABC bir üçgen verilmiş. Açıortaylar verilmiş. FC bölü BE. FC burası, BE burası. Şimdi bir kere arkadaşlar ABC üçgenindeki açıortaya göre 6'ya 10, 6 bölü 10, 6 bölü 10, 3 bölü 5 demek.
O zaman buraya eğer 3K dersem şuranın tamamına 5K demeliyim. Şuranın tamamına şöylece 5K demeliyim. Buraya 5K demem gerekiyor. Bir de aşağıdaki üçgenden bakalım. 12'ye 4. O zaman 4'e 4M gelirse, hatta 12 bölü 4'ü 12 bölü ya da 4 bölü 12 fark etmez. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 3. 1 3 yapalım. Buna M dersem o zaman şuranın tamamı ne oluyormuş? 3M oluyormuş. Şöyle yapalım. Buranın böylece tamamı 3M oluyormuş. O zaman bak, BC uzunluğu 8K. Aynı zamanda 4M. 8K 4M'ye eşit. Her iki tarafı 4'e bölersem M eşittir 2K yaptı. Şimdi M 2K ise FC diyor. FC'ye M dedik. M. BE. BE'ye de 3K dedik. Biz M gördüğümüz yere gidip 2K yazabiliriz. O zaman 2K bölü 3K'dan K'lar gider. 2 bölü 3 bulunur. Tamam. Çok güzel. Harika. Muhteşem. Evet, örnek 5'i de böylece hallettik. Örnek 6 ile devam ediyoruz. Şimdi diyor ki ABC üçgen, diklikler falan verilmiş. Tamam. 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 X uzunluğunu bulunuz diyor. Açıortaylar verilmiş. Tamam. Şimdi bir kere arkadaşlar dikkat ederseniz bakın. Burada açıortay var. Buradan da dik gelmiş. Açıortaydan gelen dik tabanı iki eşit parçaya böler. Çünkü diklik var, açıortay var, kenarortay olmalı ve ikizkenar olmalı. Yani x artı 8 ise burası x artı 8 olmalı. Burası 10 ise burası 10 olmalı. Bu kesin. Sonra da şuradaki açıortayı kullanalım. Nereyi soruyor bize? BE'yi soruyor. Yani x'i soruyor. Şimdi dikkat ederseniz bakın şu üçgende, şu üçgende şu açıortay var. O zaman şunu söyleyebiliriz. X artı 8'in x'e oranı, x artı 8'in x'e oranı eşittir buradaki 20'nin 8'e oranına. 20'nin 8'e oranı. Yani 4'e böldüm 5, 4'e böldüm 2, 5 bölü 2. İçler dışlar yapalım. X'i 5 ile çarpalım. 5x eşittir. X artı 8'i 2 ile çarpalım. 2x artı 16 yaptı. Karşı tarafa attığımız zaman 3x eşittir 16 yaptı. Buradan da x eşittir 16 bölü 3 olarak bulunmuş oldu. Tamam. X uzunluğunu da böylece bulmuş olduk. Örnek 6'yı da bitirdik. Güzel bir soruydu bu arada. Daki'yi unutmuyoruz arkadaşlar. Daki önemli. Senin sıran 2, sonra bitiriyoruz bu dersi. Sonra bir sonraki ders dış açıortay teoremine geçeceğiz. Şekil 1'de ABC üçgeninin AB kenarı AC kenarı ile çakışacak şekilde katlanıp açılınca AF katlama kenarı, AF katlama kenarı neymiş? AB AC ile çakışacak. AB AC ile çakışıyorsa arkadaşlar burada bir açıortay oluşuyor. Kat izi, katlama izi her zaman açıortaydır. Aynı zamanda şunlar da birbirlerine eşitlerdir. Tam ortadan katlandığı için. Peki sonra da AB kenarı BC kenarıyla çakışacak şekilde BD boyunca katlanıyor. AB BC ile çakışıyor. O zaman şunlar da birbirlerine eşitler. O zaman şurası da açıortay şöyle. Burası da başka bir açıortay şöyle.
Kenar ortay olduğuna göre buraya dik geldi. 90, burası 90, burası 76. O zaman burası 14 oldu. 14 ise burası da 14 oldu. Burası 28 oldu. Bunun ikizkenar olması lazım. Çünkü bakın 2K ise 2, şöyle diyelim. Buna K diyelim. K, K, 2K'ya 2 çizgi geldiyse 2 çizgiye 2K gelmeli. Dolayısıyla 28 ise şuradaki açımızın da 28 derece olması gerekiyor. Doğru cevabımız 28 ve bu soruyla beraber iç açıortay teoremini noktalamış oluyoruz. İkinci derste arkadaşlar dış açıortay teoremiyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. İkinci derste görüşürüz.